Evet Ali. Sen bir arkadaşımızı şehit ettin mi?
Ben daha çocukken karar vermiştim büyüyünce polis olmaya. Hayatım boyunca kötülere karşı savaşmaya. En çok da iyi gibi görünen kötülerin maskesini düşürüp onlara günlerini göstermeye and içmiştim. Çok çalıştım, azmettim. Bir gün polis oldum. Ve göğsümde o kutsal rozeti taşıdığım sürece bir gün olsun andımdan şaşmadım. İyi bildiğimi korudum, kötü bildiğime cehennemi gösterdim. Bir gün geldi, bana değil, iyi taklidi yapan kötülere inandınız. Ve beni de onlar gibi kötü saydınız. Hiç hak etmediğim halde bana en büyük cezayı verdiniz. Polislikten attınız. Beni karanlık tarafa geçmeye zorladınız.
Siz benim kimin oğlu olduğumu biliyor musunuz?
Vallahi koçum bu saatten sonra benim babamın oğlu olsan fark etmez.
Alın bunu. İçerideki tüm ofisleri didik didik arayın.
Baş üstüne komiserim. Siz bittiniz oğlum. Şırnağa sürdüreceğim ikinizi de.
Olsun. Orası da vatan torpağı. Orada da yaparız görevimizi koçum. Fark etmez bize.
Bu vatan sizin gibi üç kuruşluk adamları ne yapsın lan? İstesem hepinizi satın alırım ben. Satın alırım.
Ali! Dur! Yaktın kendini.
Ama ben direndim. Hiçbir zaman kötülerin tarafına geçmedim. Hiçbir zaman kötü olmadım. Siz beni kötü sandınız. Ama ben her zaman iyiydim. Çünkü ben gerçek kötülere baş kaldırmıştım. Ama yine de diyelim ki bir hayal edelim. Ben karanlık tarafa geçtim ve kötü oldum. Beni haksız yere polislikten atanlardan intikam almak için and içtim. Ve sırf bunun için bu şehirde organize bir suç çetesi kurdum. Her gün bana bu haksızlığı yapanlara bir kazık atarak, onlarla dalga geçer gibi şehri soyup soğana çevirerek onlardan, sizden, sizden, herkesten intikamımı aldım. Bütün bunları yapmış olsaydım bile, bu dünyanın en kötü adamı olsaydım bile, bir polisi, görev arkadaşımı, silah arkadaşımı, kardeşimi asla öldürmezdim. Bunu kazayla bile yapsaydım, hemen koyardım namluyu kafama, bir tane de kendime sıkardım.
Peki. Serbestsin, gidebilirsin. Arkadaşlar usulen bir ifadeni alıp serbest bıraksınlar seni. Yalnız bundan sonra daha akıllı ol. Yanlış zamanda yanlış yerde olma. Bir daha seni bu odada kıstırırsam elimden bu kadar kolay kurtulamazsın.
Emredersiniz başkomiserim.
Adam resmen bizimle dalga geçiyor.
Hayır kızım. O bana selam veriyor sadece. Ali polis lisesindeyken benim en iyi öğrencilerimden biriydi.
Yavuz Bey, az önce içeride zanlıya gidebilirsin, serbestsin derken şaka yapıyordunuz herhalde.
Ali'yi burada en fazla on iki saat daha tutabiliriz amirim. Sonra avukatı gelir götürür nasıl olsa. Şu anda bir suçu yok gibi duruyor.
Benzin istasyonunu soyan adamın ifadesi başkomiserim.
Oo. Ya adamın zaten tonla kredi borcu falan varmış. Ha işte. Soygunu kendi başına planladığını da itiraf etmiş. Bakın. Belki ben yanlış biliyorum. Belki siz haklısınız. Bu Ali sahiden çok büyük suçlar işliyor olabilir. Ama bildiğim tek bir şey var. Ali bile bile bir polisi öldürmüş olamaz. Her şeye inanırım ama buna inanmam işte.